Selamlar Türkiye. Bugün sizinle beraber üst koridorda illaoi oynuyoruz. Ve karşımızda Kenan var arkadaşlar.
İyiymiş, kötüymüş. Böyle şeylere neden
Yani menzilli bir karaktere karşı oynayacağız. Hafif menzilli. Daha doğrusu direkt menzilli. Normalde Kenan, Kenan gördüm de aldım. Normalde almam. Başka bir şey. Malphite alırım. Başka bir şey alırım ama hani içerik olsun diye dedim.
deli bir fırtına.
Hani siz çok merak ediyorsunuz çünkü menzilli matchup'lara karşı nasıl oynuyorum.
Bulacak kadar zor
Genelde çok soruluyor işte Vayne'e karşı ne yapıyorsun? Heimerdinger'a karşı ne yapıyorsun? Falan. Şimdi arkadaşlar stratejimiz yani olabildiğince ölmemeye çalışacağız. Belki E, tut, E tutturmaya çalışacağız. Amacımız bu yönde olacak. Bir de çok da fazla böyle altın vermemek lazım adama. İlk vuruştan dolayı. Bir de ilk vuruş girmiş ya yavşak herif. Bir de tırpan almış. Genelde tırpan alanlar karşımda minyon kasamıyor da. Bakalım hayırlısı.
Öyle boş boş duruyorsun.
Şöyle şimdi iki level olduk. Şöyle minyonları alalım. Şu an minyon sanımız bayağı iyi. Şimdi üç level olduk. Bir şeyler deneyebiliriz. Şöyle mesela sana bir Q vurmaya çalışsam iyi olur. Şöyle bir E attım. Güzel. İlk vuruşunu aldık adamın. Çok fazla vurmayacağım.
Sayu. Altakay sayu.
Tamam, gayet iyi. Bir tane W vuralım sana. Tamam, güzel. Q'sunu yememeye özen göstereceğim. Q'su Q full diyor genelde. Q'su da bu vuruyor bayağı. Tamam, koridor şu an gayet iyi bizim için. Hani şu anda güvenli bölgedeyiz.
Kıyıya ulaşmayı başaramazsan boğulursun.
Şöyle bir tane daha Q tuttursam iyi olacak ama şu an E falan atmam mümkün değil. Çok da manamızı bitirmeyelim. Böyle düz vuruşlarla. Böyle minyon arkasından. Bu arada yemin ederim normalde bütün Chan'ın Q'larını yerim ama neyse şimdi konuşmayayım da nazar değmesin.
Sana vereceğim ilk ders.
Şöyle bir Q atsam sana. Bir tane W vurayım sana. Aynen böyle.
Tamam, şu an yirmi dörde gayet iyi. Milyonda öndeyiz hatta.
Ölen ölür, ayakta kalan ruhlar bizimdir.
Ya bu arada Lynx Çerez de yayında. Onu ghostlamaya çalıştım da ghostlayamadım ya. Denk gelemedik ya. Keşke denk gelseydik. Artık onun melosu düşük, benim melom yüksek, bilmiyorum. Bir kere ghostlamış, bir kere denk gelmiştik de. Onun da videosunu çekecektim, çekemedim amına koyayım ya. Yayın tekrarda en maksimum üç gün kalıyor herhalde. Hani üç gün süresi varmış onun.
Sanıyorsun.
Ben böyle çekerim çekerim dedim. Salladım, çekemedim. Öyle kaldım mal gibi sonra. Şu an arkadaşlar gayet sakin bir koridor gidiyor. Böyle bir tane E denesem.
Rehavet en büyük düşman. Dünya hayallerinin peşinden koşan.
Şu anda koridorda bayağı iyi. Gördüğünüz gibi çok böyle hani adamın üzerine yürümüyorum bir şey tutturacağım diye. Manam bitecek çünkü adam enerjisi var sonuçta. Hani onun mana derdi yok yine her zamanki gibi. Niye hep bunu benim başıma geliyor ya? Şu manan var derdim var ya.
Ne muhteşem bir gün.
Tamam, şöyle bir tane Q vurdum, güzel. Şeyin süresi de ne kadar fazla arkadaşım ya. Ya. <clears throat> Tamam, altıda olduk. Ben bir base, base T P yapacağım şimdi.
Avcıyla.
İlk item de Merkür alacağım. Kennen'a karşı cidden Merkür lazım ya bayağı. Hemen T P'yi bastım. Merkür'ü aldım.
İyidir.
Bir tane de kontrol totemi.
Da duygulanmayan.
Devam ediyorum. Yani arkadaşlar bu tarz matchup'larda hani E tutturabilirseniz yeniyorsunuz da işte tutturamazsanız hani maksat ölmemek. Yani adama üstünlük vermemek. Şu anda hani zayıf taraf olan biziz. Adam menzilli çünkü. Yani şu anda zayıf taraf olması gereken biziz. Hani şu anda da bayağı iyiyiz bence zayıf taraf olarak.
Hanım Nagakeburos. Bu isimlerin hiçbir önemi yok. Önemli olan harekettir.
Anca bir tane W zar zor vurabildim adama. Şöyle bir hafif böyle bir ittirelim.
Baştan alalım.
Şöyle bir W atayım sana. Şöyle bir E denemesi güzel. Güzel bir E tutturdum bayağı. Bu adama dive atabilirim. Yok ya, bir tane daha E atmam lazım. <laughs> Yoktan kuleden de bir hasar yedik. Harika.
Öğren.
İşte dokungaçlar da hemen kestiği için. Şöyle bir E attım sana. Dokungaç yok ama. Canı az olduğu için. Aha E'sini kullandı. Ben bu adamı dive'larım. Yaklaş biraz daha. Aynen öyle. E'sini kullandı hemen. Flash ultiyle adamı kesmeyi başardık. Lee Sin gelmiş. Ha, ultisi varmış ya. Siktir ya. Orospu çocuğu ya. Orospu çocuğu ya. Minyonları da itemedim ya. Kule altından çıkacağım diye. Keşke hiç çıkmasaydım. Minyonları itmeye çaba gösterseydim ya. Orospu çocuğu ya.
Bu iş iki şekilde bitebilir.
İlk item Doğan eldiveni alacağım. Ne kadar pek iyi olmasa da.
Kaçacaklar.
Aslında iyi de.
Okuyacağım.
Zırh veriyor ya şimdi adam büyücü ya. O yüzden biraz çekiniyorum ama yapacak bir şey yok ya. Ama şu an gayet iyi durumdayız ya. Kötü değiliz hani iyiyiz yani şu anda.
Şeydir.
Tabii adamı ezemedik ama yani yapacak bir şey yok. Her maça ezmek zorunda değilim. Şöyle bir E atayım sana ama E'leri genel olarak tutturuyoruz ya.
Dur aşağı. Buraya
Kesemedim ama olsun. Güzel, adama bayağı iyi hasar vurduk. Aman şu Q'sunu yemeyelim de. <clears throat>
Can verirken bile hareket halinde olacak.
Aha E attı adam. Tamam güzel. Durduk yere E'sini kullandı adam. Ya işte menzilli olduğu için hani dokungaçları çabuk kesmesi bile hani benim için bir sorun yani.
Lerin rakiplerim.
Siktir ya, onu yemeyeceğim. <laughs> Böyle bir E değineyim de. Bari bir tane barikat, onu da alamayacağım. Orospu çocuğu milyon niye trollüyor oyunu? Anasını siktiğimin milyosu.
Sen de yok olacaksın.
Gank, gank yediniz diye mi? İyi o zaman ben de trolleyeyim amına koyayım. Bir tane gank yedik diye. Gerçi bir tane değil iki tane yedi de. Ha siktir ya, ultim yok ya, öldüm.
İşte hayat. Her şey
Manam yok daha doğrusu. Lee Sin başkan gelmiş. Manam yok diye olsaydı keserdim de. Adam iyi gördü. İyi, iki kere gank yedim, talon report.
Biz tek ruh değiliz. Binlerce.
Ben bu Kennen'ı keserim gibi ya. O kadar da iyi değil bence. Bir yerde hani şey yaparım yani şu an. Adam item bitirmiş ya. Uf, nasıl ne kadar para kastıysa artık. Lee Sin geldi yine. Ama ultim var bu sefer. Manam da var.
Gerçekler acıtır. İşte hareket.
E'yi nasıl tutturamadım ya. E'yi nasıl tutturamadım abi ya. Kötü oldu bu bayağı. Bu oyunu bitirmiş olabilir lane'e. Bir de W falan atamadım ya. Orada bir elim ayağım birbirine doladı. Adam da güçlü biraz. Adamlar daha doğrusu item bitirmiş. O da item bitirmiş. Ben daha item bitiremedim. Yani şu iki bin altı yüzlük altını bitiremedim yani daha.
Benim inancım asla durma diyor.
Yani Kennen'da böyle bir matchup diyemeyeceğim. Çünkü çok biraz kamplandık.
Biri döve döve öğretmek.
Hani pek adil bir oyun olmadı. Hatta şöyle söyleyeyim, hani adamı solo kill'ledik biz. O adam bizi solo kill atamadı. Öyle söyleyeyim. Yani çok adil bir maç oyun olmadı şu anda. Yani en basitinden dediğim gibi biz adamı bir kere solo kill kestik. Biz üç kere öldük ama adam yani bize solo kill atamadı yani.
Sizin bir yumruğu suratına yiyene kadar.
Solo kill yemedik. Hep Lee Sin, Lee Sin geldiği için öldük. Tüm var ya senin bana hasarın yetmez gibi.
Şimdi!
Ananı sikeyim ya. W'yu basamadım, gördünüz mü? W atamadım. İptal oldu flash'ta da, o yüzden öldüm. Üf ya neyse kill'i ben aldım ama. Bu sefer solo kill yedik ama da bu saatten sonra amına koyayım. Adam dört kere kesmişler beni. Bir zahmet al at yani. Onu da az kalsın failliyordu da neyse. Artık item farkı diyelim.
Ya öğrenecekler.
Ama şu anda çok daha rahatız yani. O pozisyonda mesela E falan tutturamadık ya, şimdi tuttururuz. Buzdağın eldiveni olduğu için. <clears throat>
Dalgalar savaşa hazırlanıyor.
Ha bir de adamın tırpanı varmış da bizim iyi ya. Kazanırız bu maçı ya. Bir levelde fark atmış ama.
Korku nedir bilmem. Yorulmam. Hiçbir zamanda durmam.
<clears throat> Bir
İşte şimdi başlıyoruz.
kere kesmemiz lazım adamı ya. Biz şu seviye farkını kapatalım. Seviye farkı hiç hoş değil çünkü. Böyle milyonlar arasında durayım da bana Q atamasın. İşte iki tane buzdağını alınca neyse bayağı hasar vurduk ya.
Benim için yeterlidir. E tabi bir de mangal.
Çok barikat da alamadık. Ha işte dokungaçları çok çabuk kesiyor ya. Hani yaklaşmadan kesiyor. Bir totem daha atalım da belki Lee Sin geliyormuş. Tam böyle totem atmaya gidiyorduk.
Değişimin kendisidir.
Hissettim ya. Kalbim içimde hissettim ya Lee Sin'in geleceğini. Şu an iki vs bir atamam ya. Biraz zor. Totemleri falan var çünkü. Neyse biraz daha biraz dilencilik yapayım da. Bu adam buralarda çünkü büyük ihtimalle de. Yampiri'deymiş.
Öğren.
Güzel. Güzel bir E attım bayağı.
Kebap.
Ah siktir ya, çalamadım. Neyse şu maviyi alalım ya. Kenan gelmiş. Kesersiniz o Kenan'ı ya.
Ne yapılacağını zaten biliyoruz. Yeter ki harekete geç.
Ben de attım. Ben de geliyorum. Hadi bakayım yarram yiyin. Hadi ne oldu? Ne oldu yarram? Tek mi sandınız lan? Tek mi sandınız oğlum? Tek mi sandınız lan adamı? Ölmesin lan o adam. Tüh ya. Mal gibi ultimi atmadım da.
Biraz korkmaya.
Neyse siktir et. Ölmesin, bir şey olmaz onun önünde. Orada kill alsaydık iyi olacaktı da.
Şay!
Sırf W atmasın diye.
Vur lan biraz daha, vay amına koyayım ya. Demedim kimseyi.
Varın Waterloo'ya taşıyor.
Neyse. Bence şu an iyi bir zayıf taraf oynadık. Yani dört kere öldük.
Kullanamayacağın eşyayı boşu boşuna alma.
Şimdi bota gidiyoruz arkadaşlar. Bottan devam edeceğiz. Top lane bizim bot lane top'a çıksın. Oradaki şey gitsin. Ya adam iki item olmuş ya. Nasıl oldu amına koyayım ya? Adam ne kadar para kastı ya. Gerçi bu item ucuz bir item ama
Hareket her şey.
bak mesela bu adamın yaptığı troll mesela. Adamın bir de gitmesi lazım. Adamı kovalayacağım. Niye kovalıyorum bilmiyorum ama. Ultim falan da yok. Adam vurdu hasara bak. Normal gerçi ya. Ben de şu an sıfır büyü direnci kastığım için. Ben biraz normal. Tara oğlum. Tara oğlum. Tara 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 tara.
Benim adım Illaoi.
Alalım kuleyi, üç yüz gold. Keyfimize bakalım. Oh keyifler keka.
Senin yerin ayrı.
Ha iki kilo aldık. Oha üç kilo aldık lan. Oley be. İşte aradığım pozisyon. Yat aşağı, yalad aşağı. Aşağı, yalad aşağı.
Geburus şeyi.
Güzel. İşte aradığımız pozisyonlar.
Yerinde durmayan, yaşamayı bilendir en kıymetlisi.
Evet. Şu an, şu an arkadaşlar dediğim gibi özetle tamam adama çok ezilmedik. Ya dört kere öldük ama hani çok da böyle ezilmedik. Ya çok da kamp yedik. Yani adam üç kere geldi yani. Hani bir zahmet o kadar şey olsun yani. Birazcık hani fark olsun. Adam hani hem güçlü taraf oynuyor. Hani hiç gelmese belki de adamı şey yapacağım yani, keseceğim. Gerçi üç kere geldi ama birincisinde zaten ölmüştüm. İşte diğer iki kere geldi diyelim. Hani normal yani.
Yaşıyorsan
Hani adam çünkü güçlü taraf oynayan o. Hani çok da güçlü olmasa da hafif güçlü taraf oynayan o. Menzilli sonuçta hani. Tamam mı? Hani mesela sizi mesela hata yaptığınız zaman sizi rahatça kesebilir. Hani ben mesela fark ettiyseniz rakibin üzerine çok gitmedim. Çok da E denemedim yani. Sürekli minyon dalgasına uzaktan almaktan işte manam bitti falan vesaire. Ondan sonra öyle şeyler oldu yani. Eş vurma la ibne. Yavşak.
Önemli olan bir atlığına şekil alan minicik bir enerji.
Yani takım da iyiydi.
Enerjinin yerse kaderim.
Sabrettik. Ve F F'i koydurttuk. Böyle basit basit bir şekilde hani ben belki de hani çok fazla ezilsem belki de adamlara umut olacak. Anladınız mı? Yani ha diyelim zayıf taraf oynuyorsunuz. İşte takımınız da kaybediyor. O zaman yapacak bir şey yok yani. O kadar da ne olacak? Yapacak bir şey yok yani. Kime versem ya? L B'ye vereyim. L B bayağı iyi oynadı. Bot lane zaten birbirine honor verir. Ha işte dediğim gibi çok dört kere ölmeyebilirdik. Hataydı dört kere ölmemiz. Ama işte hiç şeye falan kapılmadık. Yani hiç kopmadım yani. Hiç fark, fark etmişsiniz hani tamam oyun bitti. E, o moda girmedim yani. Çünkü biliyorum yani adamı. Şey böyle olacağını biliyorum yani. Hani teke tek de de keserdim ben bu adamı. Zaten oyun bizim bot lane'i mid lane oyunun anasını sikmiş. Hani ekstra bir şeye gerek yok yani. Adamı şimdi kastırsam dediğim gibi şey olacak. Hani bir umut olacak adamlarda, anladınız mı? Belki adam buraya kadar altını alacaklar. Adamlar hani oyuna dönecekler. Oyun uzayacak yani oyun. Riske girecek oyun. Ama işte biraz sabrettik Kennen'a karşı. Yani Kennen'a karşı genel olarak böyle. Hani E tutturursanız tamam hadi eyvallah. Hani kazanırsınız lane'i. Ama işte büyük ihtimal çoğu zaman tutturamıyorsunuz. Ben de çok denemedim zaten. Yani o şekilde böyle bir maç oldu. Dediğim gibi eşit götürdük bayağı. Hasarda daha şu. Para da biraz benden fazla. O da normal. İlk vuruş falan girmiş. Yani genel olarak menzil, menzilsiz matchup'lar böyle. Menzilli pardon, özür dilerim. Diyelim bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. Umarım bir öğretici video olmuştur. Sakin kalmak önemli ya. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.